Ülkelerin kendilerine ait normları ve kuralları bulunur. Ve farklı ortam içerisinde farklı davranmak gerekir. Çünkü bir norm ya da bir kural oluştuysa oluşma sebebi genellikle şartlardır. Eğer bir ülke sıcak bir coğrafyadaysa bu doğrultuda mental yapısı oluşacaktır. Bu doğrultuda kuralları ve normları oluşacaktır. Eğer bir ülke soğuk bir coğrafyadaysa yine buna bağlı normları oluşacak ve buna bağlı kuralları oluşacak. Çünkü bulunduğu şartlar insanların hayatlarını değiştirecektir. Sıcak iklimlerde yaşayan insanlara baktığınızda onlar konuşurken, iletişimde bulunurken daha cana yakın bir şekilde, daha açık ve daha sıcak bir şekilde iletişim kurarlar. Toplum giysi konusunda rahat. Toplum sıcak iklimlerde genellikle yeme, içme gibi konularda rahat. Dolayısıyla insanların basit ihtiyaçlarını kolay bir şekilde elde edebildikleri için rahat bir şekilde davranabilirler. Buna farklılık olarak soğuk iklimlerde oluşan bir topluma baktığınızda soğuk iklimlerin şartları daha ciddidir. İnsanlar daha dikkatli olmalılar. Çünkü diyelim ki eğer giymiş olduğun giyside küçük bir hesap hatası yaptıysan, eğer uzak bir mesafeye gidiyorsan soğuktan donabilirsin. Bu nedenle soğuk iklimlerde yaşayan toplumlara baktığınızda onlar daha toplular, daha disiplinliler. Çünkü içerisinde bulundukları şartlar hayatta kalabilmek için daha dikkatli, daha hesaplı bir şekilde karar almalarına sebep olmuştur. Bu nedenle ülkelerin bulunduğu coğrafya, iklim, dil gibi sebepler ve şartlar o ülkelerin mental yapısını şekillendirecektir. Farklı ülkeleri ziyaret ederken tabii ki de oradaki kuralları, oradaki normları dikkate almak önemlidir. Çünkü oradaki normlar ve oradaki şartlar yılların deneyimi sonucunda oluşmuştur. Bu nedenle farklı ülkeleri ziyaret ederken oradaki kuralları, oradaki normları anladığınızda o ülkelerin mental yapısı içerisinde daha efektif, daha başarılı olabilirsiniz. Çünkü oradaki insanların düşünme yapısına uyumlu bir şekilde davranış sergileyebileceksiniz.